Beni hapse girmekle korkutuyor ya. Bakın hele ya, bakın hele. Sanki ben seni tanıdığım günden beridir orada değilmişim gibi. Aç şu kapıyı.
Kızım sen hasta mısın sen? Sen psikopat mısın? Sana ne oldu böyle ya?
Sen mi söylüyorsun bunu bana? Sevdiği kadına gitmesin diye kelepçe taktıran psikopat mı söylüyor bunu bana? Aç şu kapıyı.
Sen kaşındın. Soruşturmayı derneğe sıçratmasaydın bu işler senin başına gelmeyecekti.
Doğru, benim hayatımı yakmanız dışında değil mi? Pes ya. Şimdi kimin hayatı yanacak hep birlikte göreceğiz Aslan.
Sen sadece bizim hayatımızı yakmadın, şu anda kendi hayatını da yaktın.
Ya benim yanacak nerem kaldı ki daha Aslan? Nerem kaldı ki ya? Aşık olduk diye bir mezara gömmediğiniz kaldı ulan. Her şeyimi kaybettim ben, her şeyimi. Arkadaşlarımı kaybettim, işimi kaybettim. Ulan bebeğimi kaybettim ya. Yeni bir hayat kurayım dedim, ona da engel oldun, onu da kaybettim. Aslan aç şu kapıyı, yoksa yemin ediyorum İkimiz de bu evin içindeyken bu evi yakarım. Aç şu kapıyı. Aslan aç şu kapıyı, yağmur alacaklar benim yüzümden, aç.
Ekrem Yağmur'un yanında, Yağmur'a hiçbir şey olmayacak ama senin başına bir şey gelecek. Eğer sana bu yapılanı ispat edemezsek, evinde bulunan bir tomar para yüzünden ömür boyu cezalandırılacaksın, anladın mı?
Umurumda bile değil. Aç kapıyı. Aç diyorum.
Bu iş çözülene kadar buradasın. Bir gün, bir hafta, bir sene. Bilmiyorum ama çözülene kadar buradasın. Burada kalacaksın.
Aslan! Aç şu kapıyı! Aç!